Siz kapısı hoş geldiniz ve şimdi bugün sizlerle beraber yeni aldığım kilotlu çorabı sizlere göstereceğim. Bu arada penteden aldım şöyle. Siz daha fazla bekletmeden başlıyorum. İlk önce arkasından açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet şöyle. Evet, annem de geldi. Evet şöyle. Evet. Şöyle uzunlamasına doğru. Şöyle simleri de var siyah. O burada lacivert gibi gösteriyor olabilir çünkü arkamdan güneş geliyor ama ben o güneşi kapatacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet şöyle. Şöyle simli. Evet. Şöyle uzunlamasına doğru. Hoppa. Evet arkadaşlar, burada pembe diye göstermiş. Ama bunlar siyah. Belki pembesi de vardır ama ben renklerine bakmadım. Hemen siyah aldım. Çünkü pembe rengini ben sevmem. Hemen siyah aldım ve geçtim. Şöyle ya bir de arkadaşlar bunun yani iç kısmı o kadar böyle rahat ki yani böyle teni yani çok güzel. Böyle giydiğinizde böyle hiç böyle şey olmadan yani hiç rahatsız etmeden rahat edebilirsiniz. Çünkü hiç böyle içi pamuklu değil, rahat edemeyeceğiniz tenlerden değil. Şöyle uzunlamasına şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bir dakika ben şu güneş gelen camı kapatıp geliyorum. Arkadaşlar yani şey diyorum, hiç rahat edemeyeceğiniz kumaşlardan değil. Evet arkadaşlar, şöyle uzunlamasına göstereyim. Şöyle.
Evet. Bir de parmak uçlarınız da çok rahat eder. Çünkü buralarda çizgi yok. Ya çizgi var ama tam böyle parmak uçlarınıza dek ayarlanmış. Böyle dikilmiş. Şöyle tam yani esnek olarak da. O kadar esnek ki bu çorap arkadaşlar. O kadar çok rahat edebilirsiniz ki. Şöyle. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenip beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sakın hoşçakalın. Başka videomda görüşmek üzere.